Açık Toplum ve Düşmanları yapıtını incelemeye başlamadan önce Popper'ın açık toplum ve kapalı toplum kavramlarıyla ne kastettiğine değinmek yerinde olacaktır. Açık toplum en basit anlamıyla özgür toplumdur. Açık toplumda birey toplum tarafından kısıtlanmaya ve dolayısıyla kendini gerçekleştirememeye maruz kalmaz ve toplumun her bir bireyinin birey olmak bakımından değeri bilinir ve korunur. Bunun karşısında bir de kapalı toplum vardır. Kapalı toplumda ise birey toplum tarafından kısıtlanır. Toplumda totaliter rejim hakimdir. Popper karşısında olduğu kapalı toplumlara kendi döneminden şu örnekler verir: Faşistler, Naziler ve komünist diktatörlükler. Popper yapıtta açık toplum düşmanları olarak iki büyük otoriteyi eleştirir: Platon ve Hegel Marx. Ancak eleştiriler mevzubahis düşünürlerle sınırlı kalmaz. Aristoteles, Wittgenstein gibi düşünürler de eleştirilerden nasibini alır. Popper'ın bu büyük otoritelerini karşısına alıp eleştirmesinin iki nedeni vardır. İlk olarak mevcut nüfuzu en yüksek ideolojilerini eleştirmesi daha büyük bir çoğunluğun düşünce yapısını sorgulamasına ve değiştirmesine olanak sağlar. Son olarak tarihsel süreçte gittikçe güçlenen ve kutsallaşan, bu nedenle de eleştirilemeyen ideolojiler eleştirilerek kutsal yıkılabilir. Mevzubahis yapıtın esas meselesi Popper'ın yaşantısıyla oldukça paralel bir seyir göstermekte. Popper her ne kadar bu yapıtında Marksizmi eleştirse de esasında kendi de ilk dönemlerinde Marksisttir. Popper'ın yanlışlanabilirlik kuramına göre bir önermenin bilimsel kabul edilmesi için evvela onun yanlışlanabilir olması gerekmektedir. Buradaki yanlışlanabilir ama gerekliliği kuramını kuramın yanlış olması gerektiği anlamına gelmez. Yanlışlanan kuram zaten yanlışlanmış ve gerçekliliğini yitirmiştir. Ancak bir kuramın bilimsel olabilmesi için kuramın deneyim alanında ispatlanması ve aksinin de geçerli olabileceğinin, yani bir gün yanlışlanabileceğinin bilinmesi gerekir. Bu kurama göre haliyle Marksizm bilimsel bir teori değildir. Oysa Marksizm bilimsel, Marksizmin bilimsel olmak iddiası da vardı. Popper yanlışlanabilir olmayan teoriler üzerine bilimsel bir örnek olarak da Einstein'ın kuramını verir. Einstein izafiyet kuramına her ne kadar güvense de eğer bir gün kuramı yanlışlanırsa o zaman kuramını artık kabul etmeyeceğini söylemişti.
Marksizm toplumdaki her olayı bir sınıf çatışmasına indirger. Sınıf çatışmasıyla açıklanması, yanlışlanabilir hiçbir alan bırakmamak demektir. O halde Marksizm yanlışlanamazdır ve bilimsel bir teori değildir. İşçilerin toplumda salter görevi gördüğü Marksizm kuramda amaç toplumsal değişimlerin kaçınılmaz yasalarını bulmak ve böylece gelecek tarihi öngörebilmektir. Öngörüler vasıtasıyla radikal bir değişim imkanının oluşmasını isterler. Ancak Popper'a göre toplumsal yaşamda radikal değişimler mümkün değildir. Tarihsizci öğretinin ilk izleri Hesiodos'un eserlerinde görülür. Tarihselcilik en basit anlamda bugünün geçmiş tarafından değişime imkan vermeden belirlenmiş olduğu görüşüdür. Görüleceği üzere kader anlayışıyla da birleşince oldukça mistik bir havaya bürünmektedir. Popper'ın esas dertlerinden biri de tarihselciliktir ve tam da bu nedenle Platon ve Hegel Marx eleştirmiştir. Platon'un ideal devletinde birey siliktir, hatta neredeyse yoktur. Esas olan toplumdur ve birey de ancak toplum için vardır. Platon'un tarih öğretisi kötümserdir. Gün geçtikçe her şey gerilemekte ve kötüleşmektedir. Bu nedenle değişim kötü olandır. Değişmeyen iyidir. Hegel ise Platon'un aksine tarihte bir ilerlemecilik olduğunu söyleyecek kadar iyimserdir. Popper'a göre en büyük filozof Platon'dur. Platon'u her ne kadar eleştirse de ona hakkını vermekten geri durmaz. Ayrıca o çok eleştirdiği Marx'a da birçok konuda hak vermektedir. Aslında bu düşünürleri eleştirmesinin nedenlerinden biri de onları eleştirmeye değer görmesidir.